Merhaba arkadaşlar. Manu Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün size Adobe Illustrator'da Yıldız aracında silgi aracının kullanımını göstereceğim. Evet arkadaşlar, yıldız aracımı aldık, oluşturduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kontürlü, bu kontürü daha düşük bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kontürü resmen iptal ettim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar silgi aracını istediğiniz zaman silgi aracını shift tuşuna basarak silgi aracını kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.